Yani bilinmeyene iman etmen gerekiyor. Ben kriz anlarımda tevekkülü tahammül kotası olarak kullanıyorum. Ve yükünü gemiye bırakmıyor. Niye? Tanımıyor ki kaptanı. Hemen demotive ve demoralize oluyorsun. Halbuki mümin günlük plan yapar. Her zaman bir şey yapmak zorunda değilsin diyorum.
Evet, İki Latte Bir Muhabbet'in yeni bölümüyle karşınızdayız. İzleyenler hoş geldi diyorum videodan. Başkanım sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Hepimiz hoş geldik.
Aynen. Nasılsın abla?
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyiyim.
Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
Hı hı.
Hazır böyle yeni yıla girmeye az kala.
Hı hı.
Aynı zamanda hep böyle planlar vesaire yaparız ya, bunun hakkında konuşmak istedim. Yani gelecek ve tevekkül benim çok zorlandığım konulardan biri. O yüzden de birazcık muhabbet edelim istiyorum.
Aslında hepimizin zorlandığı konular.
Evet. Yani konuşması çok rahat olan konular ama uygulamaya geçince gerçekten çok zorlanıyorum.
Hı. Çok söz tüketiyoruz da fiilde azız.
Aynen.
Hı hı.
Gelecek deyince abla aklına ilk gelen şey ne? Duygu ne yani?
Eğer bu soruyu Risale-i Nur'u düzenli okumuyor olsaydım kaygı derdim.
Hı hı.
Yani endişelenmek derdim.
Kesinlikle.
İslami literatürle de vesvese diyebilirdim. Çünkü gelecek hep bilinmezlik olduğu için hani gayb ya, yani bilinmeyene iman etmen gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ayet-i kerimede de sabit. Ve Risale-i Nur'da da çok güzel söyleniyor. Hani gayba iman edenizi anlatan bir bölüm var ya hani. Gayba iman eden iki kişinin kişisel karakter analizlerini yapıyor Bediüzzaman. Orada işte iman eden ve iman penceresinden bakan kişi Allah'ı tanıyan, Allah'ı seven değil mi? Bak Allah'a o merci olmayı bilen karakterleri taşıyor.
Hı hı. Gelecek aslında hani bilinmemezlik dedik ya, orada bir tevekkül ve teslimiyet olması gerekiyor bilinmemezliğe karşı baktığımız zaman.
Evet. Evet.
Peki tevekkülü kendi hayatında abla nasıl tanımlıyorsun?
Çok güzel söyledin. Ben kriz anlarımda tevekkülü tahammül kotası olarak kullanıyorum. Şu an öyle bir gözlemim var. Birazcık kendime checklist yaptığımda. Çünkü tevekkül etmek, güvenmek, bir de vekil tutmak manası var. Ben birazcık çalıştığımda öyle iki tane pencere oluşturmuştum tevekkülle alakalı. Çok derin bir mevzu. Gerçekten ne kadar iman bahsi okursan o kadar açılıyor. Allah'ı da çok iyi tanıdıkça vekil tutma başlangıcıyla sonuca getirdiğindeki güven potasını oluşturduğunda tevekkül güzel işliyor Allah'ın izniyle.
Yani tevekkülü biz hep fiiliyatların sonunda algılıyoruz.
Gibi algılıyoruz ama öyle değil.
Başında da varmış demek.
İki pencere, vekil ve güven kavramı oluşuyor. Hani Bediüzzaman'ın metaforundan örnek verelim. Gemiye biniyor kişi ve yükünü gemiye bırakmıyor. Niye? Tanımıyor ki kaptanı. Ve sonra gemiye güvenmiyor. Sonuç o. O bir sonuç. Sonuç her zaman mükemmel olmak zorunda değil. Sonuç Allah'ın elinde.
Bir de orada şey yok mu abla? Kendine güvendiği için yapıyor, bırakmıyor. Ben daha iyi taşırım diyor yani.
Hem kendine güvenmek var, hodgamlık var. Hem de Allah'ı tanımamak var. Bak güvenmemek demiyorum. Güven ilişkisi bir sonuçtur. Ben senin tam tanımasam Aleyna Nur, güven problemi yaşıyor olamam. Seninle farklı pencereler kurmamışım ki. Güven bir sonuç ilişkisi.
Peki o zaman hayatınla alakalı bir soru gelecek bu sefer.
Tamam.
Plan yaptığında, yani işte gelecekle alakalı olabilir, kendi hayatında olabilir. Bu Allah'ın planıyla çakıştığını hissettiğin bir an yaşadın mı?
Şöyle, bu soruyu şöyle cevap soracağım önce kendime.
Nasıl çözdün? Hı hı.
Bir plan yapıyorsun. Bu planın Allah nazarında hikmetli olmadığını anladığın doğruların oldu mu?
Aynen.
Böyle soracağım. Çok oldu. Çok fazla yaşıyorum. Hani bilmiyorum bu söz ne kadar reel bir söz ama kul plan yaparmış, kader gülermiş derler ya.
Evet.
O sistem bununla çok ilişkili. Başımıza gelen olaylar, tayin edildiğimiz durumlar, memleket değişikliklerimiz, bunlar büyük olaylar. Bir de işin küçükleri var. Hayatın akışında hep bir B planları var ama benim o plandan hiç haberim yok. Bir bakıyorum o planı yaşıyorum.
Doğru.
Orada da plan yapma kavramında didaktik yapmamak gerekiyor. Yani %100 nesnel değil de esnetilebilir şekilde yapmak kıymetli. Bir de şunu çok plan kavramını açtığın için söyleyeceğim. Aylık planlar, haftalık planlar inanın Müslümanın kılavuzunda olmaması gereken şeyler. Hedefler olabilir. Böyle yapmak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum. Bu bir hedeftir. Yapacağım, şu olmak zorunda. Bir bakıyorsun bir Müslüman olarak, bir mümin olarak o bir aylık işte 15 günlük planı yapamadığında hemen demotive ve demoralize oluyorsun. Halbuki mümin günlük plan yapar. Her gün yeniden yaratıldığının farkında olup her gün yeniden yaratılışının farklı olduğunun farkında olmak gerekiyor.
Aylık mesela abla, hedefler.
Ben aylık plan yapmıyorum. Kesinlikle yapmıyorum. Ay benim elimde değil ki. Gayb işte, bilinmiyor.
Peki tevekkülü tam olarak anlamak niyetiyle sormak istiyorum bu soruyu. Sabırla bir tık karışıyor gibi geliyor bana tevekkül abla. Hani bekleyelim, hiçbir şey yapmayalım gibi. Sence tevekkül pasif bir bekleyiş mi yoksa çaba mı?
Tevekkülün pasif bir bekleyiş olmadığı, hareket halinde olduğundan ortaya çıkıyor zaten. Sebeplere başvurmak, bir şeylerin gayreti halinde olmak şeklinde. Sabır bile pasif bir bekleyiş değil ki. İmam-ı Nebevi ne diyor? Sabır nefse istemediklerini yaptırabilmek zorunluluğudur diyor. Burada bile bir direnç var. Bak bu çok kıymetli. Günahlardan kaçıyorsun, ibadetlere sabrediyorsun, imtihanlarına sabrediyorsun falan. Yani hiçbir zaman hayatımızdaki yaptığımız reflekslerde veya reaksiyonlarda bir pasiflik yok. Pasiflik ve tembellik şeytanın oltasına getirmek için kullandığı yemler. Dur, bekle, düş, bunlar hep alt kümede olan şeyler yani. O yüzden tevekkül aktif bir çaba diyebilirim.
Çünkü dedik ya tevekkül tanımak ve güvenmek. Aslında orada bir muhabbet var çok ciddi bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Peki abla biri sana gelse, mesela benim işte anksiyetem var, gelecek, endişelerim var vesaire, işte çok günlük hayattan örnekler vereyim. Atanabilecek miyim, evlenebilecek miyim, işte birini bulabilecek miyim gibi gibi. Böyle gelecekten korkan bir genç gelse yanından ne söylemek istersin?
Yani önce derim ki seni çok iyi anlıyorum. Çünkü hepimiz gelecekten korkabiliriz. Bu korku çok normal bir korku. Bu yaratılan fıtratta olan da bir şey bu arada. Reddetmemek gerekiyor. Sadece geçenlerde gene araştırmalarımdan ve kendime çok iyi gelen cümlelerden birisi. Duyguların sana ev sahipliği yapmasına izin verme. Duygular gelsin, onunla tanı, dertleş, otur, muhabbet et o duyguyla. Ama ev sahibi sensin. O değil. Bedenine sahip olmasına izin verme.
Tam olarak korkuyu böyle yönetebilirsin. O vesvese, o endişe, o korku geldiğinde şunu söyleyeceksin. Korkmak hayatta kendimi idame edebilmek için yaratılmış bir duygudur. Evet, bunu yaşayacağım. Zaten insan havf ve reca arasında yaşaması gerekiyor. Korku ve ümit etmek. Yoksa her şeyim oluyor ya relaksım dediğinde de başka hastalıklara giriftar olursun. O yüzden böyle bir genç gelse ona diyeceğim şey, bu duyguyu sen yönet, o duygu seni yönetmesin olur.
Yani insan kendi kendine bulmakta zorlanıyor bazı şeylere. Yani uğraşmak istemiyor belki. Zor geliyor yani.
Belki de acaba gayret mi elimizden? İşte o tevekkül, Allah'ı tanımak, çabalamak kavramları mı elimizden alındı? Şeylere çabuk ulaşılabilir olmak aslında farklı duyguları tükettiğimiz anlamına geliyor.
Kesinlikle. Peki abla 2026 yaklaşıyor ya. Var mı gelecek yıl planların, hedeflerin?
Var, yok diyemem, var Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Söyleyince nazardan korktuğum, dopamin etkisine inanıyorum. Yani bir şeyleri yaparken bizi harekete geçiren hormon dopamin.
Nasıl bir şey abla? Hı hı.
Sebepler dairesi, yaratılış. Yani Rabbim onu nasip etmiş. Ben sana söylediğimde o dopamin bende salgılanıyor, ben yapmış gibi davranıyorum, tembelleşiyorum. Beyin onu öyle algılıyor. Evet, evet.
Ama abla şey diyorlar ya, söyle söyle hani olsun.
Ama işte hani bir de şey diyorlar ya, ev mi aldın söyleme, arabamı aldın, öyle motivasyon postları var.
Evet.
İşte bir şey mi yapıyorsun söyleme gibi.
Hı hı.
Belki bu dünyadaki menfaatten kaynaklıdır. Ben burada her şeyi size söylemekten lezzet alıyorum. Kötü veya iyi. Yani sizden asla böyle bir korkum yok.
Aynen.
Hatta çok söylemekten yan kendimi şey yapıyorum ya, zorbalıyorum.
Hı hı.
Ya burada şu, 2026 hedefimi söylemeyeyim.
Söyleme abla.
Gene dopamin etkisi ve nazar ve çok zorlanıyorum.
Benim
Bir şeyleri yazmaya çalışıyorum diyeyim.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Kitaplaşmam lazım.
abla ne ara 2026'ya geldik?
Bir zaman algım 2020'den sonra bitti benim.
2026'da daha profesyonelleşeceğiz gibi.
İnşallah.
Bana öyle geldi her konuda.
Evet, evet.
Peki abla günlük hayatta bir pratiğin var mı? Şükür günlüğü veya da dua listesi gibi.
Çok uzun zamandır duaları Risale-i Nur'dan yapma gayretindeyim. Çünkü tertemiz dualar olduğu için inanılmaz dilimi temizlediğini düşünüyorum. Fark ettim ki Risale-i Nur'da hep hakikat üzerine dualar var. Ben Allah'tan resmen bir şeyleri hep isteme üzerine dualar ettiğimi fark ettim veya hep kendimi zorbaladım.
Muhabbetvari değil gibi.
Muhabbet var değil kesinlikle. Şükür noktası da spesifik şükür defterim yok. Ama gün içerisinde bir şükür gözlüğü takmaya gayret ediyorum diyebilirim. Yani o anki krizlerde, krizden bile şükür penceresi çıkarmak bana çok büyük nefes oluyor. Ama spesifik şu defteri tutuyorum, şöyle yapıyorum gibi bir refleksim yok. Zaten çok yoğun, çok böyle hızlı geçen bir akışımız var bizim.
Hı hı.
Yani gerçekten Rabbime bin şükrediyorum. Dünya için böyle gayret, dünya için yani yokluğa giden bir gayret yok da birinin imanına vesile olmak gibi bir çabanın içerisinde olmak bile yeterli. Ya bazen hiçbir şey yapmamak bile bulunduğun yerde çok şey yapmak demek. Ben bazen Hüve'ye gelirken hiçbir şey yapasım yok o gün Aleyna Nur. Buraya geliyorum ve ya ne yapacağım ben? Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sonra diyorum ki orada ol. 2025 yılında ahir zamanda hakikat için bir yerde olmak bile büyük bir şey yapmaktır.
Her zaman bir şey yapmak zorunda değilsin diyorum. O da bana gerçekten böyle şükür, güzellik, o pencereleri açıyor, tevekkülü.
Kesinlikle.
Çok safe place bir ortam benim için tevekkül. Elhamdülillah. Muhabbet çıkarıyor yani.
Geleceğe dair bir de son olarak bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Çünkü oturttuğumuzda bence hayatımız çok değişecek. Yani en azından bende bir tık da olsa değişmeye başladı. Hüsnü zan etmek kavramından bahsedelim istiyorum. Çünkü öğrenirsek bence birçok kişi farkında değil. Mesela hadis-i şerif var. Allah hüsnü zan etmek ibadet. Ben kulumun zannı üzereyim diye buyuruyor. Bundan biraz bahsedip kapatalım istiyorum abla.
Evet, hüsnü zan benim şu an çalışmamda ve belki de şu anki bakış açılarımı çok değiştirmiş bir kavram.
Evet.
Allah hüsnü zan.
Bir de şöyle bir olay olmuştu. Başkanım bir hikaye atmış işte kitap. Ben sana cevap vermek istedim. Aa abla bu kitabı senden alırım yani bitirdikten sonra gibisine. Yazmak istedim ama nedense yazmadım. Kaydırdım işte. Ondan sonra Pervin dedi ki Mete ablaya hediye aldım dedi böyle. Ama hani hep Hüve'nin olsun bu diye kabul etmiyor ya dedi. 2 tane aldım o yüzden dedi. Hani bahanesi olmasın gibisine. Sonra aa varmış ki bak dedim onda dedim. Ondan sonra ben de içimden geçirdim ya hani kitap olsun diye. Sen de ona demişsin ki Aleyna'ya ver zaten. Demişsin.
Ya evet.
Ama bana çok ağır geldiği için bir tık çok yavaş okuyorum onu.
Ben de orada şöyle, onun öncesi şöyle bir hikaye var. Ben X'te gezerken bu Allah hüsnü zan etmekle ilgili bir kitabın işte flood'unu gördüm. Hani bunun üzerine yazılar yazmışlar. Benim dikkatimi çekti. Yazarını araştırdım. Filistinli bir yazar. İşte gerçekten böyle hani okumak için merak ettim yazarı, işte kitabı. Çünkü şey diyor kız, kitabı elimde tutarken camide bir amca geldi, bir dede geldi ve bu kitabı 3 kere oku dedi diyor. Flood'da yazıyor işte. Sonra şey demiş, ama neden 3 kere anlamazsın demiş orada dede ona. Anlamak için. Önce İhlas oku, sonra hüsnü zan etmeyi oku demiş. Böyle yazıyor. Çok merak ettim dedim çünkü çalışıyorum, İhlas okuyoruz falan ya. Farklı bir pencereden hüsnü zan etmeyi bir bakayım falan derken bana Pervin bir mesaj attı ve dedi ki cumartesi bir grup gelmek istiyor ve Hüve'de bir kitap analizi yapmak istiyorlar. İşte kafe gibi kullanmak istiyorlar. Dedim hangi kitabı yapmak istiyorlarmış? Allah hüsnü zan etmek kitabı. Dedim ben bu kitabı zaten araştırdım. Aa, Allah Allah nereden çıktı falan, ne tevafuk. Ben dedim bu kitabı bir alayım. Hemen o gün işte sipariş verdim falan. Pervin sonra bana sipariş vermiş. Yani gerçekten istikablel vuku ve tevafuklarla doluydu. Çok güzel bir kitap ya. Yani öneririm buradan okunmasını.
Peki abla, hüsnü zan sence ne? Yani şu çalışmalarına kadar sana nasıl olarak açıldı?
Şu anda 100 küsür sayfadayım. O kitap üzerinden gitmeyeyim.
Ve şöyle sorabilir miyim? Geleceğe biz katkısı ne olur hüsnü zanla bakabilmenin?
Korkuyu yönetirsin. Hüsnü zanla bakıyorsan. Pollyanna olmazsın. Bakın hüsnü zan iyi bakmaktır diyoruz ama imtihandan da, muhabbetten de, nimetten de, sıkıntıdan da, bak sıkılmaktan da, sabırdan da, şükürden de damıttığın tek şey muhabbet olur. Hüsnü zan var ise direkt olarak Allah'a hüsnü zan beslemeye başladığında hayatta yaşadığın o aşklar, istekler bir bakıyorsun onun rızası için, onun hesabına, onun namına. Kasas suresi. Her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna. İşte Ona bakan yüzüyle biraz muhatap olmaya başlıyorsun. O da işte ne kadar muhatap olduğunla alakalı.
Bence orada şöyle bir denge oluyor. Benlik gidiyor ya, yani ona bakan her şeyi Allah rızası için yapmaya bak.
Aslında bak şöyle değil. Bak benlik gidiyor birazcık şey olur. Hani la mevcut illahu muhabbetinde değil de o artık hani tam böyle tasavvufi ve zerrelerinde hissetme noktası.
Hı hı.
Ben varım ama yaratıcımla varım.
Hı hı.
Yani orada benliği kaybetmiyorsun. Yani gene bir muhabbet ehli. Ya beni hani o tam olarak beni yaratmışsın, muhatapsın, imtihanda bile beni seviyorsun.
Evet, evet. Anladım. Aynen. İşte sen daha iyi biliyorsun culuk var ya, ben bilmiyorum var ya, o geleceğe öyle baktığında işte çok lezzet alıyorsun.
Evet, evet. Evet. Hani geçen ders yaptık ya her şeye kader hesabıyla bakmak. O hüsnü zan dersiydi aslında. Tam olarak onu söyleyebilirim. Her şeye kader hesabıyla bakmak.
O zaman 2026'da da Mevlam neylerse güzel eyler diyoruz.
Hüsnü zan edelim. Aynen öyle. Elhamdülillah.
Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu ya.
Yavaştan kapatalım diyorum ben. Artık kapatalım.
Çok lezzet alıyorum latte'den. İnşallah böyle 40 yaşımıza 50 yaşımıza geldiğimizde bile latte çeker oluruz.
Ya bakalım abla konular ne olur.
Evet, bakalım. Allah'a emanet olun.
O zaman Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkes Allah'a emanet olsun.